Neticede şu anda 35 günlük suyumuz kaldı. Ben yine Bursalıları tasarrufa davet ediyorum. Bursalı hemşerilerimi ki bundan önceki tasarruf taleplerimizi yerine getiren o güzel insanlara bir kez daha seslenmek istiyorum. Ne olur biraz daha gayret edelim. Biraz daha suyumuzu tasarruflu kullanalım. İnşallah ayın birinde 1 Eylül itibariyle yapmış olduğumuz bypass hattımızdan, yani Çınarcık Barajı'ndan gelen o hatta bağladığımız ve Dobruca arıtma tesislerine aktardığımız o bypass hattının vanasını Sayın Valimizle birlikte açacağız. Yaklaşık 110 bin metreküp günlük oradan su almayı planlıyoruz. Ancak yine de riske girmeme adına Bursalı hemşerilerimin suyu biraz daha dikkatli kullanmalarını, tasarruflu kullanmalarını arzu ediyorum. Bir müddet daha devam edecek. İnşallah kışa doğru ya da Eylül ayının ortalarından itibaren yağmur beklentimiz var. Onlarla birlikte biraz daha barajlarımızda su daha fazla birikecektir ve böylece susuz bir süreç, en azından su kesintisi olmaksızın bir süreci geçirme ihtimalimiz olacak. Bunun için çaba gösteriyoruz. Bunun için gece gündüz çalışıyoruz. O bypass hattını da özellikle yılbaşından sonra arkadaşlarımızla değerlendirme yaptığımızda bu yazın çok iyi geçmeyeceğini, aldığımız raporlar neticesinde bilim insanlarının da raporlarını okuyarak kuraklığın ve sıcaklığın çok yükseleceğini orada tespit ettikten sonra hemen bypass hattı çalışmalarına başlamış olduk. Ve biz bilim insanlarının verilerine güveniyoruz. Onların yönlendirmeleri doğrultusunda projelerimizi geleceğe yönelik olarak hazırlıyoruz. Onun için işte bu fırsatı değerlendirdik ve bu bypass hattı ile birlikte inşallah su kesintisi olmaksızın bu süreci yönetmiş olacağız. Ama yine de ne olur Bursalılardan rica ediyorum, bir müddet daha, bir müddet daha tasarruf diyoruz.